Herkese merhaba. Bugün sizlere Gauss ve Acceltra nereden alınır onu anlatacağım. Gauss ve Acceltra diyorum çünkü ikisi de çok fazla talep gören silahlar. Aslında ikisi de aynı yerden alınıyor. Bir tanesi Warframe gerçi. Gauss'un ana blueprint'ini marketten alabilirsiniz. Şu şekilde. Market gelip dümdüz Gauss yazarsanız gördüğünüz üzere burada Gauss'un ana blueprint'i var. Gauss'un silahı olan Akarius da buradan alınıyor tekrardan. Ve bu ikinci silah, bir de Gauss'un ana silahı olan Acceltra var. Gördüğünüz üzere bu blueprint'i de buradan alabiliyorsunuz. Pardon, blueprint de oradan düşüyor. İkisi de oradan düşüyor yani. Gauss, Acceltra ve Akarius birazdan göstereceğim olan görevden C rotasyonunda düşüyorlar. C rotasyonları biraz uzun oluyor. Çünkü yapacağımız görev Sedna'daki Disruption görevi. Sanki Disruption görevi nerede derseniz Kappa. Şimdi C rotasyon ne demek? Dördüncü round'un ödülü olarak alacaksınız. Hemen gidip deneyelim bakalım bize ne gelecek. Hatta bu sefer public bir lobby'ye girelim. Bakalım ne kadar hızlı bir şekilde hareket edeceğiz, ne kadar hızlı bitecek. Hemen görelim. Disruption görevlerini bilmeyenler için şu şekilde. Öncelikle bir tane hack yapıyorsunuz ki aramaya başlayın. Hack yaptıktan sonra bize bir sürü düşman akın edecek. Normal düşmanlar. Normal düşmanları öldürüp bu görmüş olduğunuz sütunlar, conduitler için anahtar düşüreceğiz. Düşen anahtarları koyduğumuzda bize belirli bir modifier verecek. Belirli bir buff ya da debuff verecek. Ve bir adet de mini boss spawnlayacak. Mini boss conduit'i koyduğunuz yere patlatmaya çalışacak. Şu şekilde göstereyim. Anahtarı düşürdük. Geriye doğru gidiyorum. Anahtarı yerine koyacağım. Şimdi bana bir mini boss spawnlayacak. Bakalım. Şu tarafta spawnladı. Hemen gidiyorum. Bu mini boss'un amacı az önce koyduğum conduit'i kırmak. Duyduğunuz üzere sesten de duyabiliyoruz nerede olduğunu. İşte burada öldürdük ve bitti. Bunu 16 kere tekrarladığımız zaman Gauss'un parçalarından birine ya da silahlarından birine blueprint'ini düşürme şansımız var. Hemen ben 16.ya gidip tekrar devam ediyorum. Ups, az kalsın kaçırıyordum. Gauss Neuroptics geldi farkındaysanız. 3. roundda gelmesi biraz enteresan oldu aslında. Demek ki buradaki rotasyon ABC şeklinde. Çok enteresan. Çünkü normalde şu anki ödülde geliyor olması lazım. O yüzden ben gene bu dördüncü rotasyonu da yapacağım. Dördüncü roundu da yapacağım. Bakalım ne olacak. Çünkü hatırladığım kadarıyla A, A, B, C bu rotasyonlar. İlginç bir şekilde şu anda verdi bana Gauss'u.
Bakalım. Şimdi sonuncuyu yaparken tekrardan bir şey göstereceğim. Koyduğunuz odada, yani anahtarı koyduğunuz odada şöyle bir köşelere doğru gidin. Eğer yerini tayin edemediyseniz. Bu sayede nereden geldiğini daha hızlı çözüp oraya doğru koşabilirsiniz. Demolisher'ın. Şimdi normalde şu anda bana bir parça vermesi lazım. Evet. Aksi Y1 de bu droplardan biriydi. Ama beni şaşırtan şey Gauss kafasının 3. roundda düşmesi. Çünkü bir yandan da şeyi kontrol ediyorum. Drop listesini kontrol ediyorum neyin nereden düştüğüne dair. 3. roundda değil 4. roundda düşmeleri lazım. Çok ilginçti. Ama demek ki böyle olabiliyormuş. Siz gene de emin olmak için 4. rounda kadar oynayın. Public girdik ama kimse gelmedi. Tek oynadım o yüzden. 15 dakika sürdü. 15 dakikada gördüğünüz üzere bunları ve Gauss'un Neuroptics'lerini aldık. Evet. Dediğim gibi hiçbir şekilde Platinum'la marketten almayın. Onun yerine bu şekilde farmlayın. İlla Platinum harcamak istiyorsanız gidin Gauss Prime'ı takaslayarak alın. Gauss Prime zaten çok sevilen bir karakter. Acceltra Prime çok sevilen bir silah. Güzel silahlar, güzel karakterler gerçekten de. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.